Merhaba arkadaşlar, ben Kutay ve bugün sizlerle yeni bir bölümde daha karşınızdayız. Bugün server maceralarının tam üçüncü bölümündeyiz. Ee, bugün arkadaşlar sizlerle ne oynayacağımı bile bilmediğim bir oyun <laughs> oynayacağız. Yani ne olsun, burada Skywars'tır. Bunlar güzel değil. Hemen bakalım. Quick Join. Ya, Klan var. Ama benim klanım yok. Nightfall. Bu güzel değil. Mini Games var. Bugün P V P'ye P V P server'a bakalım. Hmm, bu mu? Güzel. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle gel. Aha, Kit Fight. Tamam. Geçmişiz. Kit. Galiba burası arkadaşlar. Evet, garip. P V P hatta çok garip. Evet, aha, P V P yeri tamamdır. No, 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 no. Oh my god. Neyse şöyle. İki. Şöyle tamam. Şöyle şöyle. Donuyorum arkadaşlar. Ah lan, adamda demir kılıç varmış abi. Çok güzel bir şarkı söyleyişim vardı arkadaşlar. <laughs> V I P ah, boş ver. Ama burada hiç ben güzel değil arkadaşlar. Ya ben çıkayım, tekrar gireyim. Crafting P V P'si güzel değilmiş. En az bir yarım saat büyük ihtimal ona gitti. <laughs> P V P'ye bakmaya yaptım. Evet, girelim, oynayalım. Hunger Games. Evet, bugün de Hunger Games oynayalım gençler. Ne dersiniz? Aman tanrım diyorum. Ama her, her yer dolu lan.
Aha iki. Ve Arena dört en güzel yerlerden. Ama ey ey. Türk'üm. Evet. Evet. Bakın. Sodom ya. Üf, önüm yerime geçti. Arena sekiz mi? Ah girdim evet. Yeah yeah. Dur. E, G not yazmama gerek yok değil mi? Bak şurada. Dur money'ime bakacağım. Param kaç? Olamaz. Parama bakamıyorum. Neyse. Yeah. Türk olan sekiz sekiz dokuz. Benim gibi parkurcu değilsiniz abi, ne öyle. İnşallah şunu öldürek. Şu adamı alalım alalım. Sikerim. Neyse anladık. Küfrettirdi adam. Bir çıkamadım abi. Ben çok iyi parkurcuyumdur bu arada. Of. Evet. Bu arada başladık işte. Şimdi oldu. Evet. Şimdi güçlü olanlar kazandı gençler. Anayın ama, anayın ama, anayın ama, anayın ama. Ha, gel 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 gel. Nasıl öldürürsün abi sen? Salak. Yeter. Evet. Evet, elimde gördüğünüz gibi enchantlı taş kılıç var. Yani M C S G'de olmadığımı buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Abi ne oluyor lan?
Lan yok artık, adamı öldürdüm bir de ben öldüm ya. Anlarısın. Onlar hala deathmatch'ini bekliyor. on dokuz kişiymiş. Lan ama e, namaz de. Evet. İlk Hunger Games. İki, ikinci de oyunu bırakırım arkadaşlar. Biraz kötü bir video oldu. Bu arada <laughs> kırmaktan konuşamıyorum. dört kişi kalmış aslında. Buna girebilirim. Bakalım etrafa. Ah. Evet arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Minecraft satın al nokta com'dan Minecraft satın aldım. Verdikleri e-postayla şifreyi yazdım. Yani Minecraft nokta net'e yazdım. Bana da verdiler. Ancak Minecraft nokta net'te güvenlik sorusu çıktı. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağımı bana söylerseniz sevinirim. Çünkü olmuyor arkadaşlar. Yani gerçekten olmuyor. Ben bunu da belirttim. Nasıl yapacağımı şey, şey, e, o şeyin sahibinden bekliyorum. E, şurası iki kişi kalmış galiba. Evet, iki kişi kalmış. In game diyor yalnız. Deathmatch'in oldu. Ya ama ya sikerim ama. Aha, deathmatch. Evet, Arena üçe girebilirim. Harbiden kalmak istiyorum. Oç oç. Hep yerimi kaparsın zaten. Ortalar. İki kişi kaldı. Ya. Türk olan yerler orada. Ah, şurada beklemek. Aha, aha gir, girdim. Vallahi girdim. Oo, en sevdiğim yerlerde. Yeah. Kafamda yirmi dört kişi. Arkaya direkt ortaya koşacağım. İnşallah yetişebilirim. Bakın görürüz. Olsun.
Ya. Evet. Galiba bu videoda bu kadar arkadaşlar. Belki biraz kısa, belki biraz sıkıcı olmuş olabilir ama yine de beğen, beğenmeyi, like atmayı ve yorum, yorum atmayı, yani beğenmeyi, like atmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve yo-, işte, e, izle <laughs> abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Evet, söyleyemem. Bu bir. Dıt. Neyse, e, onu da yapamıyorum anasını satayım. Fakiriz aga. Fakir değil de cahiliz işte, neyse. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.